Merhaba arkadaşlar, benim bugün Pes Mobile Kapışma Ligimize yaz sezonuyla tekrardan başlıyoruz. İlk maçımız da rakibimiz Futbol Sokağı. Bu arada arkadaşlar videoyu editlerken fark ettim. Sesimi açmamışım ben videodayken. Sadece oyundaki ses geliyor. Kendi sesim gelmiyor yani. O yüzden videoyu kısa tutacağım. Sadece golün olduğu pozisyonu koyacağım. Bir de bir tane iki tane pozisyon eklerim belki. Bundan dolayı arkadaşlar kusura bakmayın. Bu videonun telafisi olarak ekstradan bu hafta bir tane daha video atacağım. Yani normalde iki tane kapışma ligi videosu atıyorduk ya. Ayrıca başka bir tane daha video atacağım. Onun da 2-3'üne gelir zaten. İyi seyirler.